Merhaba minik dostum, benim adım Pembe Tavşan. Macera, oyun ve keşif dolu miniş dünyaya hoş geldin. Hadi birlikte eğlenelim, öğrenelim ve yepyeni şeyler keşfedelim. Yeni bir gün, yeni bir heyecan. Güneş yine gökyüzünü altın rengine boyarken Pembe Tavşan gözlerini ovuşturarak uyandı. Bir gece önce keşfettiği o gökkuşağı ağacı hala orada büyülü görünüyordu. Yaprakları rüzgarla dans ediyor, etrafında minik ışıklar uçuşuyordu. Acaba bu ağaç neden bu kadar renkli? Normal ağaçlara hiç benzemiyor diye düşündü. Kulakları heyecanla kıpırdadı. Yavaşça ağaca yaklaştı. Tam o sırada bir yaprak süzülerek yere indi. Yaprağı eline aldı ve dikkatle baktı. Üzerinde bir yıldız şekli vardı. Sanki parlıyordu. Belki bu sihirli bir yapraktır dedi kendi kendine. Acaba bununla ne yapılır? Merhaba küçük tavşan, dedi yumuşak bir ses. Pembe tavşan başını kaldırdı ve göz göze geldi. Kocaman gözlü, pofuduk tüyleriyle sevimli bir baykuş bilge ona bakıyordu. Ben bu ormanın bilge baykuşuyum. Elindeki yıldız yaprak senin cesaret ve merakın için gönderildi. Sen özel bir yolculuğa başlamışsın. Pembe tavşan gözlerini kocaman açtı. Yani bu ağaç sihirli mi? Hafifçe kanadını açtı ve altından minik parlayan bir harita çıkardı.
Bu renkli ormanın haritası.
Dedi.
Bu harita seni üç özel yere götürecek. Cesaret, nezaket ve sevgiyle tamamladığın her durak sana yeni bir güç kazandıracak. Ama dikkat et, her durakta bir bilmece seni bekliyor.
Pembe tavşan zıplayarak harika, hemen başlamak istiyorum, çok heyecanlıyım. İlk durak, Gülümseyen Mantarlar Vadisi. Haritada o bölge gülümseyen mantarlarla doluydu. Pembe tavşan haritayı çantasına koydu ve neşeyle yola çıktı. Her adımı minik kalbini daha da neşeyle dolduruyordu. Yolda karşısına bir kelebek çıktı. Kelebek renkli kanatlarını çırparak onunla birlikte uçmaya başladı. Adım Şıpır, dedi kelebek. Ben de seninle gelmek istiyorum. Ne güzel, dedi pembe tavşan. Yeni arkadaşlara bayılırım. Bir süre sonra rengarenk bir vadiye vardılar. Vadinin her yerinde sevimli mantarlar vardı ve evet, gerçekten gülümsüyorlardı. Pembe tavşan şaşkınlıkla, bu da ne? Mantarlar gülümseyebilir mi? Mantarların biri konuştu. Burada sadece mutlu olanlar görebilir bizi. Senin kalbin ışıldadığı için biz buradayız. Bir başka mantar ciddiyetle yaklaştı. Bir bilmece çözen bir adım ileri gider. İşte bilmece: ne uçar ama kanadı yok, ne uçar ama sesi çok, ne görünür ne de tutulur ama hissedilir her yanda.
Pembe tavşan biraz düşündü, kulaklarını oynattı, kafasını kaşıdı, sonra gözleri parladı. Cevap rüzgar. Ve mantarlar hep bir ağızdan bravo diye bağırdı. İlk görevi başarıyla tamamladın. Bir mantar küçük bir kalp kristali verdi. Bu senin sevgiyle çözme gücün için. Her görevden sonra bir parça toplayacaksın. Pembe tavşan kalbinde yeni bir ışıkla vadiyi terk etti. Kelebek Şıpır'la birlikte haritadaki ikinci durağa doğru yola koyuldular. Daha neler göreceğim kim bilir dedi neşeyle. Ama biliyordu ki bu sihirli ormanda her gün bir macera, her dost bir öğretmendi. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.